Eskişehir.
Oha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oha.
Gerçi Eskişehir bir şey diyeceğim. Yanlışsam düzeltin. Eskişehir Düzce'ye biraz daha yakın bir tarafta değil mi?
Burası da sallanıyor.
Oha, burası sallan.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim, ne oluyor?
Baboli ne yapacağını şaşırmış oğlum bak harbi. Adam stres olmuş ha bak. Şurada ne yapacağını şaşırıyor.
Onunu sikeyim, ne oluyor? Destur. Aa, kediye bak, delirdi.
Baksana nasıl sallanıyor lan. Çok değişik bir şey ya. Çok korkuyorum ben depremden bu arada yani. O yüzden ben